Herkese merhabalar. Call of Duty ikiye kaldığımız yerden devam ediyorum. Ee, güvenli bir de Yüzbaşı Price'te toplanacağız. Ee, inşallah iyisinizdir siz de. Ben fena değilim va. Kafamıza işte şeyler düşüyor. Mortarlardan bomba atıyorlar. Öyle gidiyor. Oyunun sesini biraz açar mısın diyen olmuş yorumlarda. Onu bir ayarlamaya çalıştım. Ha, aim'im kötü olmasa keşke şöyle bir de güzel gameplay göster. Aa, farklı silah lan. Aldım ha. Ne zamandır farklı silah görmüyorduk. Kimse kalmadı zaten, <laughs> ben bunları şey yapana kadar hallettiler. Mortarları bulmak gerekiyor. Evet. Bunu değiştireceğim ya. Yok, bu değil. Bu değil. Ha, boş ver. Bak yine geldi bundan. Aa, öldü lan. Görmesi çok zor oluyor ya niyeyse. Çok iyi lan silah. Oğlum öleceksin, ne önüme geçiyorsun. Aldım bunu. Lan hayır. Hah. Hızlı silah değiştirince. Oğlum yine geldi bak bu. Öldü mü? Öldü. Hadi be. Bak normalde vuramıyorum ama bu sefer hallettik. Bunda şey bitecek. Mermisi bitecek. Kimse de kullanmıyor ki bundan her yerde. Oha. Oha. Hatta ben uzaklaşayım. Allah. Lan nereden sıkıyor? Tek vuruşta hallediyor ha.
Tek vuruş. İyi kullanmak lazım bunu. <laughs> Şaşkınlığa bak anasını satayım ya. Müthiş ya. Oğlum ne yap? Bak Allah Allah. Bombanın dibine yatıyor sonra havaya uçuyor ya. Kaç. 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 Yok kimse. Ha bir tane yetiyor, ben bir daha fazla fazla sıkıyorum. Bir de alışkanlık olmuş artık. O ne oluyor lan? İyi, öldürdüler. Hatta dur şuradan sık- buradan şeyden gözükmüyor gerçi ağaçtan. Yok gözüküyormuş aslında. <laughs> Merhaba. Al. <clears throat> Canım bomba. Aa, adam bu da güzel bak. Ver bakayım bunu. Ya bitti, kimse kalmadı.
Good work, lads. Come on, we've got to take that field H Q to the north.
Bakalım.
Let's go.
Mortar atamazlar herhalde artık. O alan silahı ne oluyor bilmiyorum gerçi de. Yok hala atıyorlar. O ne lan öyle, güneş mi?
Germans out in the open! Dead ahead! They know we're here, lads. Dig in and fight! Nailed him!
Oha dolu geliyor. Bak yine bomba. Of. Tek ölüyordum, tek vuruş. Bak hep bana sıkıyor.
That big farmhouse is the centerpiece of the German defense here. We've got to capture it. Germans out in the open to the northwest!
Oğlum bir tane vurayım lan. Ha.
Enemy down!
Ha başka yok lan. Boşuna atmayacaktım onu. <laughs> Bunu da boşuna attım gibi gerçi de. Bayağı boşuna atmışım hatta ya. Hiç gerek yokmuş.
Germans! By that damaged wall to the west!
Neyse buluruz belki bir yerden ya. Abi mekanı da hatırlıyorum ben ha. Tanklar falan da vardı sanki burada. O bizimkiymiş McGregor, ne yapıyorsun ya? Ay bom bomba var.
Schultz, brauche Deckung beim Nachladen!
Yok abi bunun silahın daha fazla mermisi gelmiyor. Lan nasıl öldürürsün bizim adam? Oğlum bacak arasından geçiyor adam, vurmuyor. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Move in!
Yok yanlış oldu.
Price, cover me while I reload!
Biz burayı almadık mı abi işte? Hah.
Regroup, lads. Over here. On my position. Let's go. King six to Easy six. We've taken our bloody objective. Over. You heard it, lads. Take up defensive positions in a farmhouse. Let's move.
Hadi bakalım şimdi de karşıdan gelecekler, biz tutacağız.
They'll be coming from the side. Find a good position and get ready.
North burası. Abi kuzey bura, buradan gelmiyorlar.
Chase! Behind the broken wall!
Hani? Oğlum kuzeyden geliyor diyor. Güneye duruyor, bilmem ne yapıyor. North kuzey değil miydi? West batı. Kuzey tam arkamızda abi. Hay ne oluyor? Bir şey olmaz, o içeri düşmedi. Hay Allah'tan ölmedi ya. Aa dur lan, burada şey varmış. Ağzına tüküreceğim. Hayır. Orada silah varmış, benim ona gitmem gerekiyormuş. Baksana dolmuşlar. Geriye de gidemedim. Ters tarafa bakıyor. Kafası kırık bu Kaptan Price'ın ya. Çekil. Buraya da dönmüyor ki. Yok. Çüş. Lan oyun bile kastı, ne oluyor? Her taraftan geliyorlar. Şu dışarıdaki silaha bir şey yapamadım ki. Ya bak silah bir boka yaramıyor ya. Allah. Ne kadar çok geliyorlar. Şöyle bu pencereye koysalar silah olmaz mıydı ya? Dolu geliyor adamlar. Neyse bizim yanımızda da ölümsüz iki asker var ya.
Senin ne işin var orada? Hay yanlış yere attım. Silahı değiştirdim. Ben çok yanlış yaptım. Baştan başlatacaktı var ya ikinci dakikanın sonuna. Hay bizim adam vurdum yine. Oğlum bir durun lan. Bir durun ya. Aa. Ben de savaşta durun diyorum ha. Nasıl bitireceğim ben onun işini? Anasını satayım. Nasıl bitireceğim?
Sergeant Davis, circle around to the left and disable that tank!
Sol taraftan dolaş diyor. Kimin solu? Öl. Hay. Lan bir git. Bir git. Aa deli. Allah'ım kafayı yemelik. Ölmüyor. Vuramıyorum. Adam, adam dışında her yere gidiyor bunun silahın sıktığı mermi. Bak gerildim ha. Belki git onu öldür, patlat. Belki bilmem ne yap. Şurada bir tank varmış. Git tek başına patlat koca tankı. Hadi geçmiş olsun. Ha belki patlatsın, geri gelin deyin ondan sonra. Benim burada canım çıktı. Of. Cidden gerildim ya. Bu bölüm belki burada bitirebilirim yani. Böyle bölümler çok uzun da olsun istemezseniz çünkü. Şimdi diğer bölüme başlasam yarım saati bulabilir.
Bloody fine work, men. The seventh Armored's made it out of this mess thanks to our efforts on this flank. That said, Our job here is done. So let's get the hell out of here.
Hadi bakalım, buradan gidiyoruz. O bu mücadeleyle bittiyse kalmadı abi bir şey ha. Oyun neredeyse bitti. Hadi on beş dakikada bitireyim bu sefer. Ee, bir de şunu çevireyim. Ee, cesur bir adam gibi yaşa ve şans senden yanaysa. Yo, anlayamadım. İngilizcem yetmedi. Neyse. Ee, izlediğiniz için çok teşekkürler. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi sadece iki bölüm kaldı. Bütün hepsini bitirdik. Ee, İnşallah bu seri de sona geliyor. İlk defa bir doğru düzgün seriyi bitiriyorum. Ama oynaması cidden eğlenceli oluyor. Hani ben Minecraft serisi başlattım. Bir süreden sonra oynayasım gelmiyor. İzlenmiyor fazla. Ya da ne bileyim, Detroit Become Human başlattım. Videosunu çekmesi çok sıkıntı oluyor. Hem oyun çok uzun hem uzun süreler oynamak gerekiyor. Ee, öyle işte yani bunu da anlatmış olayım. Ee, izlediğiniz için teşekkürler <laughs> tekrardan. Gö- Kendinize dikkat edin, iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.